Dim TV'den Seçim Özel'den iyi akşamlar değerli seyirciler.
Dim TV ekranlarında yayınlanan seçim özel programının dün akşamki konuğu bir kez daha Cumhuriyet Halk Partisi Alanya Belediye Başkan Adayı Osman Tarık Özçelik oldu. Küresel Gazeteciler Konseyi Genel Başkanı ve Dim Medya Yönetim Kurulu Başkanı Mehmet Ali Dim, Alanya Aktif Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Ferit Kesen ve gazeteci Gülser Yiğit'in sorularını yanıtlayan Osman Özçelik, seçime sayılı günler kala projelerini anlattı.
Anket, sizler benden daha iyi bilirsiniz. Çünkü bu işin profesyonelleri sizlersiniz. Bir anket firmasının işi veri analizidir. Yaptığı anketin sonucunu doğru bilmektir. Sonucu ne kadar doğru bilirse firmasının kalite seviyesi o kadar yukarıya çıkar.
Evet.
Bir sonraki müşterisinden ona göre daha yüksek fiyat talep eder. Benim yaptığım iş doğru der. Ve dolayısıyla o anket firması kendi ismini ortaya koyabiliyor ise, anket firması kendi ismini öne koyabiliyor ise, künyesini açıklayabiliyor ise o iş hata payları içerisinde doğrudur demektir.
Evet, evet.
Biz bunu böyle değerlendiriyoruz ve benim yine diğer yarışan arkadaşlarımla karşılaştırdığınızda künyesini açıklayabilen tek aday Osman Tarık Özçelik'tir.
Belediyenin aylardır SGK prim borcu ödemediğini de söyleyen Özçelik, oysa Alanya Belediyesi'nin bütçesi az değil, 4.6 milyar Türk lirası bütçe var. Yeter ki delikleri tıkayın dedi.
Bugün Alanya Belediyesi'nin Antalya'da yatan 3 tane kepçesi var. 3 aydır yatıyor. Niye? Parası ödenmediği için.
Peki nerede yatıyor? Bayide mi?
Antalya'da tamir sanayide 3 tane tamirhanede yatıyor.
Tamirhanede mi?
Birisi çıkar bir cevap verirse ben resimleriyle beraber size ulaştırırım. İster gazetede, ister televizyonda, ister Gülser Hanım'ın haberlerinde yayınlayabilirsiniz. 3 tane kepçe tamir parası ödenmediği için orada yatıyor. SGK'ya, devletimize olan borçlar ödenmiyor. Aylardır SGK prim borçlarını bizim belediyemiz ödemiyor. Bana yarın SGK'ya bizim borcumuz yok ya da şimdi evet yarın SGK'ya borcumuz yok arkadaş deyip borcu yoktur yazısını göstersinler. Ne diliyorlarsa yapacağım. Aylardır ödenmiyor. Geçmişte de ödemediler. Benim zaman zaman belli bölgelerde konuşurken söylediğim şu. Vatandaşlarıma, hemşerilerime, bana oy verecek olan ya da veren insanlara söylediğim şey şu. Ben geldiğimde belediyenin tapulu arsasını, malını satmayacağım diyorum. SGK ile mahsuplaşıp Borcu öyle ödüyorlar.
Şova kaçmadan kendisine anlatmaya çalıştığını ve olumlu geri dönüşler aldığını söyleyen Özçelik, bu, Alanya için bir vicdan seçimi. Oy vermeye gittiğinizde ileride gurur duyacağınız bir oy verin, dedi.
Birleş Alanya sloganıyla başladık. Kimseyi ayırmayacağız. Ayrıştırmayacağız. Sözlerin arasından geçti. Şeffaf bir yönetim yapacağız. Kimseye AB ayrımı yapmayacağız. Düzgün ve dürüst bir belediyecilik yapacağız. Halkımızın nefasetine güveniyorum. Bu Alanya için bir vicdan seçimi. Söyleyeceğim şey şudur. Anlatabildiğime inanıyorum ki hala anlatmaya devam edeceğim. Oy vermeye gittiğinizde ileride gurur duyacağınız bir oy verin diyorum.